Herkese selamlar. Ee, çok renkli bir başkanla karşı karşıyayız. Vay canına bu kadar mı olur dediğiniz başkan karşımızda. Belki de dünya rekorunun sahibi. Son üç sezonda yirmi sekiz teknik direktörle çalışmış. Yaklaşık üç haftada bir e, teknik direktör değişen Adıyaman F K Başkanı Sait Aybak'a hoş geldin kardeşim diyorum.
Hoş bulduk.
Nedir bu durum? Bir Adıyaman maceranından bir bahset önce istersen. Ne zaman şirketleştiniz? Kaç senedir baş...
Maalesef istemeyerekten de olsa dediğiniz gibi e, bayağı teknik direktörü değiştirmişiz. Ama e, tabii ki biz bu teknik direktörleri değiştirirken bunu e, zevk olsun diye yapmıyoruz ya da bu işlerden bu şekilde keyif aldığımız için yapmıyoruz. Bizim Adıyaman Futbol Kulübümüz bir camia takımı olduğu için, e, kitlesi devamlı bizlerden başarı beklediği için maalesef bu gibi durumlara başvurmak zorunda kalıyoruz. Bizler de devamlı başarılı olmak istiyoruz. Bundan kaynaklıdır teknik direktör değiştirmemiz.
Yani iki defa şampiyon oldunuz. Bölgesel.
Aynen, aynen Adıyaman Futbol Kulübü başındaki dördüncü senemiz. İlk iki senemizde öyle ya da böyle e, şampiyon olduk. Son iki senemizde de az önce değindiğim gibi maalesef teknik direktör değiştirmekle geçiyor zamanımız.
Şimdi yani ben bunu röportaj öncesi hazırlıkta öğrendim. Şampiyon olurken de yedi tane teknik direktör değiştirmişsin. Ee, üçüncü ikinci lige çıkarken bu kadar teknik direktör değiştirip şampiyon olmayı başaran yeryüzünde başka bir adam yoktur bu yedi sekiz milyar nüfusta.
Evet abi. Yani e, dedim ya, yani biz devamlı başarı elde etmek istiyoruz. E, Ama teknik direktörlerin hatalarını da yanlışlarından da bahsetmek istiyorum. Örnek vermek gerekirse biz üçüncü ligde bir kadro kurduk. E, ve e, o zaman da yani beş altı tane teknik direktör değiştirmek zorunda kaldık.
yedi.
Ama her gelen teknik direktör bir önceki teknik direktörün kurduğu kadroyu ya da bir önceki teknik direktörü kötüleyerek işbaşı yapıyor. Ee, bu halde bu şekilde biz şampiyon olduk Allah'a şükür. Yani onların da kendince yanlışları var. Ee, ben isterim ki bana bir teknik direktör geldiği zaman bilgisiyle, becerisiyle kendince takıma bir şeyler katarak gelsin, başarılar elde etsin. Ama bazı teknik direktörlerle örnek veriyorum, anlaşıyorum. Daha anlaşma safhasında bile E, bana söylediği şey işte geldiğim zaman işte e, futbolcular biraz daha e, canlansın diye işte biz prim veriyoruz başarıya endeksi. İşte bu prim sayısını işte atıyorum iki katına çıkar, üç katına çıkar. E, benim geldiğim belli olsun yani o teknik direktörün gelmesi benim o futbolcuya fazla para vermeyle belli olacaksa teknik direktörün gelmesine gerek yok. Ben gelmeden de o parayı veririm futbolcuya, çok oyna derim yani bir hareketlik olsun sende derim ama maalesef teknik direktörlerde de bu tarz hatalar ben görüyorum. Ama netice itibariyle e, teknik direktör değiştirmekten zevk almıyorum ama dediğim gibi devamlı başarı istediğim için, başarıya e, odaklandığım için, e, üst e, ligleri hedeflediğim için maalesef istemeyerekten de olsa yol ayrımına gidiyoruz teknik direktör arkadaşlarımızla.
Başarı için istikrar lazım. Hocaya süre vermek lazım. İyi gün var, kötü gün var ama sen kararları çok çabuk veriyorsun galiba. Levent Kartop'un demecini okudum.
Abi şöyle de söyleyeyim.
Altı dedi.
Bir, tek, bir tane teknik direktör geldi. Yapımı da bildiği için işte örnek veriyorum bana on hafta süre ver dedi. Yani on haftada on, on, on puan toplayabildi yani. E, şeyine vurduğun zaman yani boşuna süre vermiş oluyorum. Yani çaresiz kalıyoruz. Gerçekten çaresiz kalıyoruz. E, gelen bir senelik, bir buçuk senelik sözleşme yap diyor. Ee, bunun karşılığında ne verebilirsin? Artık ne verebilirsin? Ya biz bir alt lige düşürecek ya da ne bileyim e, bizi zarara uğratıp düşe, gidecek yani bundan dolayı ben de e, uzun planlamalar yapmak istiyorum. Her gelene bunu içtenlikle de söylüyorum. Belki benimle çalışan teknik direktörleri tanıyorsanız eğer sorabilirsiniz.
Yarısını
Diyorum burada bir başarı e, elde edin, elde etmeye çalışın hiç yoktan. üç sene kalın, beş sene kalın. Manchester United teknik direktörü gibi yirmi sene takımın başında kalın, otuz sene kalın. Bunu da içtenlikle söylüyorum ama yani varsa böyle bir babayı beraber çalışalım. Ama e, şimdi e, futbolu da biliyorum yani futbol mutlaka hep ben kazanacağım diye bir şey de yok.
he?
Ama sen oynattığın futbol, oynattığın takım e, insana bir zevk ver- versin. İnsan seyrettiği zaman gerçekten bu takım iyi oynuyor desin. E, onu da göremediğin zaman mecbur yol ayrımına gidiyoruz. Yani e, çaresiz kalıyoruz abi.
Bu kadar, bu kadar teknik direktör değiştirdiğiniz zaman oyuncular şaşkına dönmüyor mu? Herkesin başka bir felsefesi var, antrenman metodu var, yaklaşım.
Yani oyuncular kesinlikle yani oyuncular da oyuncuların da benimsemediği bir yön şey ama dediğim ya
Yani diyorlar oyuncular sana, kaptan ya hocam, başkanım elleme hocamız, bir hocayla devam edelim diyebiliyorlar mı yoksa mesafeli misiniz onlarla?
yani genelde futbolcularla iletişime geçmiyorum. Çünkü dediğiniz gibi onların müdürü teknik direktör. İşi onlara bırakıyorum. İşlerine de karışmıyorum teknik direktörlerin. Yani alın başınızı gidin bir şeyler yapın, yapmaya çalışın. Ama e, nedense onlar hep haklı, biz haksız. Onlar hep e, Bilmiyorum da öyle bir çalkalandı yani.
Sait Aybak, Sait Aybak teknik direktör olsaydı başkan Sait Aybak'la çalışır mıydı?
Valla çalışırım ya abi. Bu halde de bile telefonlarımız susmuyor. Abi ben geleyim çalışayım, ben gelmek istiyorum. Ay, yani istiyorlar. <laughs> Neden istemesinler abi? Büyük bir camia sonuç itibariyle bir ili temsil eden bir takım. İyi şeyler yapmış ya da yapmaya çalışan bir takım. Ee, bence
Başkanı üç maçta bir hoca gönderiyor.
nasıl?
Başkanı üç maçta hoca gönderiyor ortalama.
Valla abi başarılı olsun.
Rekortmen kim?
Oyunu bana zevk versin. Ömür boyu kalsın. Yani istiyorum yani bir oyundan zevk alayım. Aa, bir geleceği olsun yani bir ö- e, öngörüsü olsun ama bunu göremediğim zaman yani mecbur bir şeyler yapmak zorundayım. Ee, bilmiyorum yani.
Bir teknik, bir teknik direktörün bir sezonda iki kulüp çalıştırma hakkı var.
Evet, evet, evet. Evet.
Ee, son teknik direktörün Süleyman Bilgin de Türkiye Futbol Federasyonu'na başvurarak bizi mağdur etmeyin, kulüplere de kısıtlama gelsin gerekirse demiş. Senede mesela iki hocayla çalışma izni <laughs> verirse kulüplere, başkanlığa devam eder misin?
Yani muhtemelen ikisini de göndeririz, kendimiz kalırız <laughs> kulübün başında teknik direktör olarak.
Ee,
Aa, ama şöyle bir yanımız da var yani. Biz aslında e, teknik direktör seçimi yaparken e, daha çok işte e, genç, başarıya aç e, teknik direktör seçimin tercih etme, ediyor, etmeye çalışıyoruz. Ee, yani dediğim gibi verim alamıyoruz. Belki Süleyman e, Hoca gidip başvurmuştur ama Süleyman Hoca'nın teknik direktörlük kariyeri de bizimle başladı. Yani adam e, Ankara'da beden eğitimi öğretmeni. Hem normal e, amatör liglerde biz teknik direktör yaptık hem de profesyonel e, ligde bizimle teknik direktörle adım attı. İşin bu yanı da var yani.
var tabii ama abi çok adam ya. Ceyhun Müderrisoğlu, Erol Kapusuz, Levent Kartop, Gökhan Beklemiş, Süleyman Bilgin. beş, on dokuz haftada. Şimdiki belli mi?
Yani bu sezon aynı. Bu sezon beş tane.
Kimin, kim geliyor?
E, yeni hocamız mı?
Evet.
Henüz karar vermedik. En geç yarın karar veririz.
Kaç tane, kaç tane aday var?
İlk de size
Kaç tane aday var? Ya başkanım ben gelmek istiyorum diye.
yani öyle çok var da bugün görüştüğümüz bir hoca vardı yüz yüze. Dün bir tanesiyle görüştük. Ee, ama henüz karar kılmadık. Telefonla görüştüğümüz hocalarımız var.
Öyle çok dediğiniz, yani ben gelmek istiyorum diyen kaç? Beş kişi var mı? On kişi var mı?
Var var abi var. Beşte var, onda var. Zaten dört gözle bizi <laughs> izliyorlar. Acaba teknik direktör ne zaman gelecek de biz size. Vallahi yani bunu abartmıyorum. Söylüyorlar yani, arıyorlar. Aracı aracılığıyla arayan arkadaşlarımız var. Teknik arkadaşlar var. Bizzat bizleri arayan
Milletvekillerimiz, bakanlarımız, belediye başkanlarımız arıyorlar mı?
ne diye? Şunu alın bunu al.
Yani alsan iyi olur, bu çocuk iyi çocuk, bu hoca iyi hoca.
Arıyorlar abi, her yerden arıyorlar. Öyle torpilli almıyoruz. Biz kendimizce karşımıza alıyoruz. Konuşuyoruz. Yani o enerjiyi alabildik mi gel çalış diyoruz. <laughs> Yoksa birilerinin demesiyle ya birileri bu çok iyidir ya da işte e, üstlerden birilerinin aramasıyla Allah'a şükür almıyorum ben.
Yani dünyanın en çok teknik direktör değişen, en sık teknik direktör değiştiren başkanına camia büyük, başkanın bu şansı ben istiyorum diye telefon eden çok sayıda teknik direktör var. Doğru anladım.
Aynen aynen.
Yani korkmuyorlar yani oraya gelirsen ben üç hafta sonra başarısız teknik direktör damgası yerim, bu beni kovar diye korkmuyorlar. Çok tazminat ödediniz mi?
Yani e, Hakan abi ilk başlarda ödedik. Daha sonra da sık sık değişiklik olduğu için baktık işin içinden çıkamayacağız. Gelenlerle bunun konuşmasını yapıyoruz. Yani olur da yol ayrımına gitmek istediğimiz zaman siz de bir tazminat ödemeyeceksiniz, biz de ödemeyeceğiz şeklinde. Onlara bunu da içtenlikle söylüyorum. Yani benim adım belki o şekil çıkmış e, medyaya ama onlara diyorum ki e, burada başarılı ol, örnek veriyorum. Burada başarılı olduktan sonra üst liglerden sana teklif gelir. Geldiği gibi bırak git diyoruz. Yani bunu da içtenlikle söylüyoruz.
Öyle bir özgürlüğü de var yani.
Kesinlikle o özgürlüğü veriyoruz abi. Sadece e, kendimizden yana kullanmıyoruz yani o.
Şimdi Kulüpler Birliği Başkan adaylığını okudum sevgili Salim Manav'ın bir haberinde. Ee, iddiadaki gelirlerin arttırılması başta olmak üzere ikinci ve üçüncü liglerdeki takımların sorunlarını çözmek için de başkanlığa adaymışsın.
Evet.
Neden? Böyle bir
Yani futbolda kendimizce bizim ikinci lig ve üçüncü lig Kulüpler Birliği Başkanımız vardı, bir arkadaşımız Volkan Can. Ee, yeni yapılan Türkiye Futbol Federasyonu yönetimine girdi. Haliyle şu an ikinci lig ve üçüncü lig Kulüpler Birliğimiz başkansız, vekili e, vekaleten şu an görevi yürütüyor. Bizler de bu başkanlığa aday olduk. Fakat e, dediğim gibi seçim süresine beş ay kaldığı için e, artık ağırdan alıyoruz. Olağan seçim süreci beş ay sonra Haziran'da. Hatta aynen beş altı ay Ee, o süre zarfında biz de e, futbolda kendimizce gözlemlediğimiz eksiklikleri hem liglerimizle ilgili hem genel anlamda bir katkı sunabilir miyiz e, düşüncesiyle aday olduk. Ee, İnşallah olur da kazanmamız durumunda güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum yani.
Haksız rekabet var mı ikinci ve üçüncü ligde?
Yani e, az önce sizler de değindiniz ya, e, bu bahis şirketlerinin dağıttığı, e, kulüplere verdiği para hususu olsun ya da e, federasyon nezdinde fazla bir şeyimiz yok ama e, yani üst liglerle bizim aramızda ciddi bir e, haksızlık ben görüyorum.
Belediye
Örnek vermek gerekirse e, <clears throat> bahis şirketleri üst liglerde sadece bir maça e, uygun gördüğü bir meblağı, bir e, maddi e, geliri bize sene boyunca e, layık görmüyor. Bu ciddi bir adalet.
ne kadar Adıyaman F K'nın bir senelik iddia geliri nedir? İsim hakkı geliri.
<clears throat> Yani bunu bir milyon desek, örnek veriyorum, tam, tam sayısına, e, rakamına vakıf değilim. bir milyon desek bunun iki katını sadece Süper Lig'de bir maçta veriyor. Belki kendiniz de az çok biliyorsunuz.
O rakam
Yani onlara bir maçta reva görülen bizde sene boyunca reva görülmüyor maalesef. Bu ciddi bir haksızlık bence, yani bir adaletsizlik.
belediyeden destek alıyor musunuz?
Hiçbir kurum ve kuruluştan destek almıyoruz. Ondan kaynaklı da takımımızı şirketleştirdik. Ee, maalesef yani desteğin ötesini biraz da engelliyoruz sağdan soldan, artık bilmiyorum. Yapımızı mı beğenmiyorlar, tipimizi mi beğenmiyorlar, onu tam olarak çözemedim ama genel olarak maalesef Adıyaman'ımızda e, futbola meraklı, futbola sevdalı şeklinde gözüküyor, lanse ettiriliyor. E, ama e, yani burada kurumları e, e, suçlamak mahiyetinde de söylemiyorum ama e, yani hiç kimsenin, ne kurum olsun, ne sivil toplum kuruluşları olsun, ne ileri gelenlerinden olsun, hiç kimseden bir lira destek görmedik ve almadık. Tamamen öz sermayemizle yol alıyoruz ve bu başarıları da elde ettik öyle ya da böyle.
Bazı şehirlerde ise belediye çok ciddi kaynak aktarıyor, iş adamı yönlendiriyor. Bu bir haksız sebebiyet veriyor mu?
Kesinlikle aynı. Nasıl?
Bu bir haksız rekabete sebebiyet veriyor mu?
Elbette ki veriyor. Mesela bugün üçüncü ligde bir kulüple ilgili böyle biraz muhabbet ettik. Yani tamamen e, yöneticilere orada yönetici olarak gözüküyor ama maddi gelir tamamen belediyeden geliyor diyor, diyorlar. Ya, yani böyle çok kulüp var. E, isim vermek tabii hoş olmaz, doğru olmaz ama Adıyaman'ımızda şöyle ilginç bir durum var.
Evet.
Herkes futbolu seviyor, futbolu destekliyor. Ee, ama gel gör ki işte örnek veriyorum yirmi lira bir bilet parası koymuşuz. Şu yirmi lirayı ver gel maçı seyret. Onun bile e, günlerce tartışmasını yapıyorlar. yirmi lira çoktur, verilmez, sen neden alıyorsun vesaire. Yani bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Çözemedim ben şehri.
Kaç taraftar geliyor maçlara?
Yani iki bin, bin beş yüz iki bin dolaylarında.
Peki onlar hoca istifa, hoca istifa dedi mi anında gönderiyor musun hoca? <laughs>
Yok. Yani kimsenin demesiyle Allah'a şükür iş yapmıyoruz. Biz sadece bakıyoruz. Takım e, da oynanan oyun bize zevk veriyor mu? Bizi tatmin ediyor mu? Ediyorsa karışmıyoruz. Vermediği zaman da söylüyoruz güzellikle. Yani hoca bu halle bir şey yapamazsın diyoruz. Ee, ya kabulleniyor ya sinirlenip gidiyor gibi gibi abi.
Üzülüyor musun? Bu haberler çok çıktığında gülüyor musun? Kızıyor musun? Yani bu yanlış. Bunun doğru olduğunu sen de savunmazsın sanıyorum ama. Çünkü mesela şeyi anlamıyorum.
Yani
Erol Hoca ile beş defa çalışmışsın. Hoca niye geriye geliyor anlamaya çalışıyorum. Geriye çağırıyorsan niye gönderdin onu anlamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Yani çünkü abi kardeş ilişkiniz olmuş, dost olmuşsunuz belli ki.
Ya
Yoksa bir adam bir yerde beş defa görev yapar mı?
değil değil abi. Erol hocamız da örnek, az önce Süleyman hocamızı örnek verdik ya. Erol hocamızın yine e, e, futbolculuk kariyeri var ciddi bir şekilde. E, Süper Lig'de ko- top koşuşturmuş. Ama teknik direktörlük kariyeri Erol hocamızın da bizimle başladı.
Hı hı.
Aa, ve giderken de dua etti en son. Yani böyle yani gittiği takımda da altıda beş yapmış yani.
Altıda beş.
Demek ki bazı şeylere de vesile, iyi şeylere de vesile oluyoruz.
Ya ben sorumu iyi soramadım.
Yani
Ben gönderildiğim bir yere beş defa geri dönüş yapmam yani. Siz birbirinizi de çok seviyorsunuz anladığım kadarıyla.
ya futbol anlayışını seviyorum ben. Yani başka bir sevgim yok yani.
Niye gönderiyorsun o zaman?
Futbol e, bugün nasıl?
Niye gönderiyorsun o zaman? Futbol anlayışını iyi gün olur, kötü gün olur.
En son yani oynattığı futboldan zevk alıyorum. Bak bunu burada söyleyeyim. Normalde teknik direktörlere ayrı ayrı e, haklarında konuşmak istemiyordum. E, ama oynattığı gerçekten güzel futbol oynatıyor bir Erol Hoca. İkincisi de takımı çok güzel çalıştırıyor. Üçüncüsü de çok güzel e, hükmediyor takıma. Aa, ama bir türlü başarı gelmiyor. Kendisi de bunu kabulleniyor. Abi diyor ben e, şeyim diyor, kısmetsizim diyor. Markette gidiyorum diyor, alışverişe sıraya giriyorum. Tam sıra bana geliyor, hesabını ödeyeceğim. Yazar kasa bozuluyor diyor. <laughs> Gerçekten güzel futbol oynatıyor ama netice yok.
O zaman ayrıl.
Yani
Sonra hoca bulamıyorsun. Erol Hoca bir daha gel diyorsun. O mu geleyim diyor, bilmiyorum. Çok acayip.
ya biz kendimiz aradığımızda oluyor. Yani Erol Hoca'yı genelde biz aradık. <laughs> Ama bazı hocalar kendimiz gelelim diyoruz. Mesela geçen e, iki hafta e, tuttuğum bir hoca vardı. Bir hafta mıydı, iki hafta mıydı?
Levent Kartop.
Değil değil. Bu isim vermeyeyim artık.
Tamam.
O kendisi aradı mesela gelmek istiyorum diye. Yani burada e, teknik direktörü arkadaşlarımız da yani gerçekten işini hakkıyla iyi yapan, layığıyla yapan çok arkadaşımız var ama dediğim gibi gelip nasıl?
Alt, var mı? Altyapı var mı? Altyapı takımlarınız.
Altyapı bu sene kurduk, bu sene de kapattık.
Neden?
Abi bu sene kurduk, ona da değineyim. Şimdi Adıyaman halkı ben ne kadar sevdiğini sizler aracılığıyla da söyleyeyim. Altyapıyı kurduk. Altyapı nasıl olur? Haliyle Adıyaman'daki çocuklardan oluşur. Ve orada da Adıyaman'daki çocukları bilen e, kişilerden olur. Aradım bir iki arkadaşımızı, kabul etmediler. Daha üst yapıdan bize görev ver dediler. E bakıyorsun C V'sine üst yapıya da uygun değil. Neyse, üçüncü arkadaşımız bu görevi kabul etti. Altyapıyı kurdu. E, on beş, on yedi, on dokuz. Yani üç kategoride on beş yaş, on yedi yaş, on dokuz yaşta üç kategoride altyapımız kuruldu. üç beş maça çıktı. Ee, öyle ya da böyle sonuçta yeni yapılan bir e, yapı. yetmiş beş seksen tane futbolcu oluyor her kategoride yirmi yirmi beş tane olduğu zaman e, bu şekil oluyor.
Evet.
Son bir maçta e, kavga ettiler. Hakeme saldırdılar. Hakemi dövdüler vesaire. E, benim yapıma da uymadığı için ben dedim ki o altyapıyı kuran arkadaşlarla yol ayrımına gidin. O beşinci altıncı haftadan sonraydı. Yol ayrımına gittikten sonra işte bu altyapıyı ben kurdum. Bütün çocukları geri çekti. Hiçbirini antrenmanlara alamadık.
Aa, çok
Maalesef. Abi, biz bunları da yaşıyoruz.
oy, oy, oyuncular mı kavga etti, hocalar da mı kavga etti? Hepsi beraber mi etti?
Ya hepsi beraber kavga etti. Netice itibariyle oyuncular kavga etse dahi oyuncuların başında hocaları var.
Evet.
Yani dedim ki şehrimizin e, şeyini bozuyor yani bize gelmiyor böyle şeyler. Dedim yol ayrımına gidin. Yol ayrımına gittikten sonra o üç kategorideki çocukların hepsini çektiler. Bırakmadılar antrenmanlara gelsinler.
Şimdi o çocuklar nerede top oynuyor?
Boştalar şu anda.
E böyle saçma şey mi olur ya? Antrenör günah yapmış çocuklara.
Maalesef.
Çocuklar topunu oynasaydı.
Aynen aynen. İki hafta, üç hafta bekledik abi, antrenmanlara çağıramadık. Ayrı gruplar kurduk. Gelin işte yeni hocanız bu, işte eee, şu saatte antrenman var. Hiçbiri gelmedi. Eee, sebebi de o eee, kategorileri oluşturan o hocaların işine son verdiğimiz için o hocalar da bırakmadılar bu gencecik ufacık çocuklar gelsinler.
Neler öğreniyoruz. Ben çok teşekkür ediyorum. Söylemek istediğim bir şey var mı bizi izleyenlere sevgili başkan?
Abi biz Adıyaman Futbol Kulübü olarak her ne kadar adımız böyle e, çıkmışsa da medyaya, ama güzel şeyler yapmak istiyoruz.
Çok sıra dışı bir şey ama. He.
Gelen teknik direktörlerin hiçbir tanesini zevk olsun diye almadım ve zevk olsun diye de göndermedim. Ve yani biz burada hiç kimsenin e, ne onuruyla oynamak isteriz, ne ekmek parasıyla oynamak isteriz ama teknik direktörlerde gördüğüm eksiklikler de az çok değindim. Yani e, gelen bir öncekini beğenmiyor, gelen e, futbolcuyu beğenmiyor ya da birinin beğendiği futbolcuyu öbürü beğenmiyor. E, tamamen adam gelip kadroyu kendisi kuruyor, yine de başarılı olamıyor. Gittiği zaman yine biz suçlu oluyoruz. Yani bilmiyorum, onların e, düşüncesini de bilmiyorum ama genel olarak biz e, başarıya endeksli bir takım olduğumuz için, e, bir e, kulüp olduğumuz için başarı elde etmek istiyorum. Ve bu yolda da bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Adıyaman Futbol Kulübü başında dördüncü senem. İlk iki senede dediğim gibi Allah şükür öyle ya da böyle lig atlattık. Son iki senemiz de maalesef e, farklı şekilde işte çok teknik direktör değiştiren kulüp olarak e, çıktı. Ama inşallah bunu da önüne geçeriz bir şekilde.
Yani bu kadar sık hoca değiştirmek işe yarıyor mu?
Yani yaramasa da artık en iyisini, en güzelini bulana kadar maalesef.
Denemek zorundayım diyorsun.
Aynen aynen.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Ee, gerçekten sıra dışı bir başkanı Türkiye halkı da tanımış olacak bu röportaj vasıtasıyla. Benimle sohbet ettiğin için çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Her şey gönlünüzce olsun. İnşallah o altyapı takımlarındaki çocuklarımız da gelsinler, futbollarını sizinle birlikte oynasınlar. Çocuklara futbol oynatmayan antrenör de hiçbir yerde iş yapmasın kardeşim. Görüşmek üzere.